Gözlerinize ne kadar güveniyorsunuz? İşte bunu test etmenin tam zamanı. Peki size verdiğimiz görsellere bakarak orada bulunmaması gereken şeyi hızlıca bulabilir misiniz? Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Uçurtmalarla videomuza başlıyoruz. Peki renkli bu uçurtmalar arasındaki diğerlerinden farklı olan uçurtmayı bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan uçurtma görselin sağ tarafında işte buradadır. Sırada bu bardaklar var. Peki bu bardaklar arasındaki diğerlerinden farklı olan bardağı 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz bardak işte buradadır. Fotoğraf makineleriyle devam ediyoruz. Tahmin ettiğiniz üzere bu görselde de sizlerden diğerlerinden farklı olan fotoğraf makinesini bulmanızı istiyoruz. Bakalım siz bu makineyi bulabilecek misiniz? Diğerlerinden farklı olan fotoğraf makinesi flaşı patlamayan bu makinedir. Kolay bir soruyla devam ediyoruz. Eminiz ki bu sorudan diğerlerinden farklı olan eli bulmak diğer sorularımızdaki farklı olanları bulmaktan daha kolay. Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan eli sizler için gösterdik. Farklı ellerle devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan el nerededir? Farklı olan el görselin alt tarafında işte buradadır. Karate kıyafetleri var sırada. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan kıyafet nerededir? Diğerlerinden farklı olan kıyafet görselin sol üst tarafında işte buradadır. Karlı dağlarla devam ediyoruz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan dağı bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Diğerlerinden farklı olan da sol taraftaki bu dağdır. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olanı 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan kalkış yapan uçağı sizler için gösterdik. Sırada güneşler var. Peki bu görseldeki farklı olan güneşi bulabilir misiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan güneşi sizler için gösterdik. Şeytani yüzlerin verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı bir yüz bulunmaktadır. Peki bu yüzü bulabilir misiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan yüz işte buradadır. Kolay bir soruyla devam ediyoruz. Eminim dikkatli olanlar çoktan bu görseldeki diğerlerinden farklı emojiyi buldu. Diğerlerinden farklı olan emoji işte buradadır. Peki siz bu emojiyi bulabildiniz mi? Ondan fazla abaküsün verildiği bu görselde de diğerlerinden farklı bir abaküs bulunmaktadır. Peki bu abaküsü bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı abaküsü bunu bulamayan kişiler için gösterdik. Peki kimler bu abaküsü bulabildi? Şimdiki sorumuz oldukça kolay bir soru. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji nerededir? Bu emojiyi bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz emoji işte buradadır. Peki siz bu emojiyi bulabildiniz mi? Sırada yine bulması oldukça zor olan farklı olanı bul sorusu var. Peki siz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan bilim insanını bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Diğerlerinden farklı olan bilim insanı işte buradadır. Kürek çeken kadınların verildiği bu görselde ise diğerlerinden farklı bir kişi bulunmaktadır. Peki siz bu kişiyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı olan kişiyi sizler için gösterdik. Peki kemikli kuru kafalar arasından diğerlerinden farklı olanı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı kuru kafa kemiksiz bu kuru kafadır. Dondurmaların bulunduğu görselde de diğerlerinden farklı bir dondurma bulunmaktadır. Peki siz bu dondurmayı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan dondurma, külahı farklı olan bu dondurmadır. Yuvalarla devam ediyoruz. Peki bu yuvalar arasındaki diğerlerinden farklı olan yuvayı bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz yuvayı yine sizler için gösterdik. Şaşıran emojiler arasından diğerlerinden farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Diğerlerinden farklı emoji görselin sağ alt tarafında işte buradadır. Bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emojiyi bulmak sizleri biraz zorlayabilir. Peki siz bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Diğerlerinden farklı olan emoji görselin sağ üst köşesinde işte buradadır. Videomuzun son sırasında rujlar var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan ruju bulabilir misiniz?
Diğerlerinden farklı olan ruju son kez sizler için gösterdik. Peki kimler bu ruju bulabildi?